Şöyle havalar güzel güzel soğuduğuna göre güzel bir antibiyotik yapalım.
Yapalım abi.
En favori yemeklerden birisi İsmail abi, biliyorsun. Şöyle birazcık tavuk, soğanımız bol olsun, tavuğu az olsun.
Birazcık tavuk. Pişmiş soğan. Tabii canım. Tavuk da bol olursa olur mu? Bak.
Şöyle pişmiş biber.
Bu biraz fazla. Senin biberleri çok acı ha.
Az kimyon, eyvallah hacı abi ya.
Az kimyon.
Bir Scoville var herhalde. Scoville'i biliyor musun İsmail abi? Sarımsak.
Skobil miydi o?
Scoville işte abi.
Öyle bir şeydi ha.
<laughs> Bizim T D K'mız fazla iyi değil.
Az pul biberi.
<laughs> Az kaldı eyvallah.
T D K bizi alacak zaten, az kaldı. Böyle karıştır.
Şöyle biraz daha şerbet ekleriz şimdi.
Öf. Buna sıvı yağ diyenler var.
Şöyle abi kavga ederiz. Bozuşuruz, kötü şeyler olur ona göre.
Bu şerbet.
Bu şerbet şerbet.
Aha.
Şunu gördün mü İsmail abi? Biber az olmuş sanki ya.
Doğal antibiyotik az mı olmuş?
Biber ve kırmızılar az görünüyor.
Kırmızı az, yeşil çok. Devam etsin.
Evet, gördün mü abi? Şimdi oldu.
Gördüm abi. Şimdi tamam.
Evet, şöyle lavaş ekmeğimizi aldık.
Sıra ekmekte.
Bir de ekmekle tercih edebilirsiniz.
Edebilirsin abi. Tabii.
Sarımsağımız burada. Şöyle sürdük, katladık.
Hazırladığın iç harç mı dersin artık, ne dersin buna?
Of. Of, of. Harç bu, harç.
Allah Allah.
Kamera açık diye fazla da kattık. Biraz daha biber katayım İsmail abi. Müsaaden varsa böyle.
Hele yeter yeter.
Şöyle. Ha, tamam, bana bırak abi, ben yiyeceğim zaten. Az önce kan tahlili vermeye gittim.
Meşhur şu.
Acı değerlerin çok düşük dedi.
Çok mu düşük dedi?
Evet, acı değerler.
Sen yanlış anlamış olabilirsin.
Yok abi yok. Doktor bir de bana fırça attı. <laughs> Tam tersi, bunları yiyorum diye.
Değil mi? Artık doktor ne yapsın abi?
Antibiyotik işte.